Türkiye Ekspres Haber olarak gündemi tutmaya devam ediyoruz ve bu gündem konumuz en son siyasetçileri caddede ne zaman gördünüz? Peki Malatyalılar siyasetçileri gördü ve ne söyledi? Ne sormak istiyordu? Ve şimdi röportaj yapacağız. Bakalım neler söyleyecekler.
Ben Afganistan'da.
Afganlısın.
Evet.
En son siyasetçiyi ne zaman gördün çarşıda?
Hiçbirisini en son görmedim. Siyasetçilerden yok.
Peki, teşekkür ediyorum. Ne zaman siyasetçi gördün?
Vallahi epey zamandır görmedim.
Merkeze görmedin.
Yok, görmedim.
Peki görseydin ne sorardın? Ne derdin?
Vallahi ben bir şey sormazdım yani.
Siyasetçilerden caddede kimi gördünüz?
Siyasetçilerden kimseyi görmüyoruz.
Peki görseydiniz ne derdiniz?
Görseniz ne diyeceğiz? İyi diyeceğiz. Ne yapacağız? Siyasetçileri görsek ne diyebiliriz? Siyasetçiler bir seçimden seçime gelirler. Ondan sonra bize görünürler. Bizi kandırırlar. Ondan sonra gittik Ankara'ya gittikleri zaman her şey unutulup gidiyor. Ama yine de Allah devlete zeval vermesin, devletimize, tamam mı? Başka dünyaya bakarsak çok gülü gülistanlık, biraz bu pahalılığımız var.
O da çözülürse.
Yoksa o da çözülür. O da Allah'ın izniyle çözülür yani.
Siyasetçileri ne zaman gördünüz çarşıda?
Aa, yok onu.
Siyasetçileri en son çarşıda ne zaman gördün?
Vallahi ben bu konuda konuşmak istemiyorum abi.
En son ne zaman gördüm? Hatırlamıyorum.
Peki görseydiniz ne söylerdiniz?
Bu ülkenin hali ne olacak derdim. Sonu nereye gidiyor derdim.
Siyasetçileri çarşıda ne zaman gördün?
Seçimlerde, seçim zamanı oldu mu gelirler. Seçim olmazsa hiç gelmezler.
Peki görseydin ne sorardın?
Vallahi geldi, bir dahaki seçimde ne zaman geleceksiniz diye onu sorurdum. Bu halkın hali ne olacak derdim. Yoksa başka bir şey yoktur yani. Kendi ceplerini düşünüyorlar. Sadece seçimlerde gelirler. Kim kazanacak? Kazanırlar, ondan sonra gidiyorlar. Bitti. Hanımları sevinsin.
Siyasetçileri en son caddede ne zaman gördünüz?
Görmedim ben siyasetçi. Ben köydeydim, buraya geldim. <laughs> İşte haberim yok.
Peki görseydin ne sorardın siyasetçiye?
Ne sorayım ya? Ne sorayım?
Ne derdin?
Ne diyeyim ki siyasete? Görüyorsun ortalığın vaziyetini görüyorsun. Düşürmeye çalışıyorlar. Başka bir şey yok. Siyaset budur yani. Başka bir iyilik yapan var mı yani?
Bilim.
Nerelisin abi?
Elazığlıyım.
Elazığlısın. Malatya'da yaşıyorsun.
Evet.
En son siyasetçileri caddede ne zaman gördün abi?
Ben siyasetle falan uğraştım yok.
Siyasetçileri çarşıda ne zaman gördün?
Epeydir seçime.
Peki görseydiniz ne derdiniz? Ne sorardınız?
Ne derdik? Ne derdik? Hayat pahalılığını anlatırdık. Bir şey anlatmazdık herhalde.
Elinizi vicdanınıza koyun derdik. Gelin bizim yerimize yaşayın dedik bu kadar parayla.
Evet.
Derdik de anlamazlardı.
Hadi.